Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Sevgili Başaklar, tarot okumasına geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Daha önce de topluluk kısmında paylaştığım gibi astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım hazır. Tarot öğrenmek isteyenler, kendi okumalarını yapmak isteyenler ya da tarot öğrenip okuma yapıp kendi parasını kazanmak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından hem e-kitap için hem de özel danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Kitabın içerisinde arkadaşlar öğrenmeniz için gerekli olan bütün bilgiler mevcut. Çok uzatmak istemiyorum. Tarot okumasına geçmek istiyorum siz sevgili Başaklar için. Bir işaret kartı çekerek başlayalım. Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de bu hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Tılsım altılısı, değnek ikilisi, iki kart geldi. Tılsım dörtlüsü, tılsım yedilisi, mahkeme kartı, kılıç onlusu, asılan adam ve kılıç kralı. Sevgili Başaklar, öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Tılsım yedilisi ve tılsım altılısı. Uzun zamandır bir mücadele içerisindesiniz. Artık bu mücadelede bu dönem bir sonuçlanma var. Mahkemeden beklediğiniz haber geliyor. Sabrınızın mükafatını alacaksınız. Evet, çok fazla korkmuşsunuz, çok fazla endişe etmişsiniz. Böyle soğuk enerjilerde, karamsar enerjilerde olmuşsunuz ama böyle gelecek olan habere şaşıracaksınız. Çünkü başarı sizin arkadaşlar. Bakın, beklediğiniz haber geliyor. Bir süreç sizin için tamamlanacak ve aynı zamanda bir nasip de elde edeceksiniz. Daha önce haksız yere işten çıkarılanlar, aile içerisinde mal mülk paylaşımında haksızlığa uğrayan arkadaşlar. Yani böyle elinize bir nasip geçecek. Yani sabrınızın mükafatını alacaksınız. Dediğim gibi biraz korkmuşsunuz, endişelenmişsiniz ama hiçbir şey korktuğunuz, endişelendiğiniz gibi olmayacak.
Tılsım Beşlisi, Tılsım Kralı, Ölüm Kartı, Kılıç Kraliçesi, Ermiş Kartı sizi temsil ediyor arkadaşlar. İki kart geldi. Kupa Şövalyesi, Aşıklar Kartı, Yıldız Kartı, Dünya, evet, Tılsım Üçlüsü. Şimdi sevgili Başaklar, burada ilişkinizde üçüncü sebeplerden dolayı bir ayrılık aşamasında olduğunuzu görmekteyim. Yani burada tamamen bir bitiş, bir sonlanma yok. Kişiler enerjisel anlamda birbirinden uzaklaşmış. Bu da daha çok üçüncü sebeplerden dolayı. Yani aranızda ailesel olarak, parayla olarak yani bir farklılık var. Burada üçüncü kişi enerjisinden ziyade üçüncü durum enerjisi aldım ben. Bu dönemde karşı tarafın size adım atmasıyla, iletişim kurma istemesiyle beraber bakın ölüm kartı bir bitişi, bir sonlandırmayı temsil eder ama yıldız kartı üzerine geldiği için bu bitiş ve sonlandırma sizin için hayırlı bir bitiş, bir sonlanma olacak. Yani böyle aslında içinizdeki o sıkıntı, dert, kuşku, şüpheler hepsi bir su misali akıp gidecek. Bakın burada çok fazla tamamlanma kartı var. Yani kişi arkadaşlar böyle kendini öz eleştiri yapmış, aranızda yaşadıklarınızı konuşamadım, özür dilerim. Yaşadıklarınızı muhakeme etmiş. Belki de aranıza girmek isteyen durumlara karşı artık ne yapması gerektiğinin de farkına varmış. Ve Kılıç Kraliçesi. Burada bir anne engeli olabilir arkadaşlar. Yani anne engeli ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ama kişi size gelecek. Yani tabiri caizse sizi tercih edecek burada arkadaşlar ve Tılsım Kralı. Yani ne istediğini bilen güçlü biri bu. Öyle kolay kolay pes etmez. Bakın Tılsım Kralı Boğa burcu enerjisini verir. Boğa burcudur. Şu enerjilerde kişi. Evet, ailesini, geleneklerini, göreneklerini önemseyen biri. Geleneksel yapıda biri ama aynı zamanda burada kalbini de dinleyen biri de. Ve size gelecek. Bakın yıldız kartı. Onun için bir yani yıldız kartı şeklindesiniz, şifasınız. Sizi hem ruhsal anlamda hem fiziksel anlamda çok beğeniyor. Ve şu anda sizin yokluğunuzu çok hissediyor bu kişi. Özlüyor sizi, hasretlik çekiyor size karşı. Peki karşınızda olsa bu kişi ne söylemek ister? Belki de bazı şeylerde denk olmadığınızı ya da bir birliktelik kuramayacağınızı düşündüğü için size sırtını döndü. Size kızacak şey, yani böyle sözler söyledi. Dedim ve kart kendini attı. Ailemle ve çevremle sorunlarım var. Yani burada bir aile engeli var arkadaşlar daha çok. Hissiyat da o doğrultuda. Seni çok arzuluyorum.
Beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani dediğim gibi burada karşılıklı duygular, tutkular, arzular çok fazla ama kişi üçüncü sebeplerden dolayı size sırtını dönmüş olabilir, sizi kırmış olabilir. Burada çünkü enerjisel anlamda bir uzaklaşma var ama tamamen bir bitiş yok. Yani böyle bir konuşma da geçmiş bir konuşmadan sonra bir şey de kırılmış olabilirsiniz. Kişi hatasını anlıyor arkadaşlar. Size geri dönecek. Çünkü kişisinin tamamlandığını hissediyor. Ne olursa olsun size adım atacak kişi. Evet, genel enerjilere niyeten 3 kart çekmek istiyorum. Tılsım ikilisi, Aziz kartı ve Tılsım Prensi. Şimdi burada ikilemde kaldığınız bir durum var. Ya bir ikinci iş fikriniz var ya da iki teklif arasında, iki fırsat arasında bir denge kuramıyorsunuz. Yani karar veremiyorsunuz. Ama Aziz kart diyor ki böyle birisine danışacaksınız arkadaşlar. Böyle fikrine, ilmine güvendiğiniz birisine danışacaksınız. Bir tercih yapacaksınız. Atacağınız adım, yapacağınız teklif, özür dilerim, yapacağınız tercih size çok güzel bir kazanç kapısı açacak. Bakın sarı renk bilinçlenmeyi, farkındalığı temsil eder. Yani aynı zamanda kırmızı rengin hakim olması tutkuları, hareketliliği temsil eder. Bu fırsat, bu nasip sizi hem böyle duygusal anlamda tatmin edecek hem de hayatınıza bir hareketlilik getirecek. Ama bu ikilemde kaldığınız durumla ilgili fikrine, ilmine güvendiğiniz bir kişiden bir akıl alacaksınız. Yol gösterecek bu kişi size. Bir kart daha çekelim. Yeni bir başlangıç. Yani böyle çocuk gibi mutlu olacağınız, enerjinizin yükseleceği bir fırsat var. Evet sevgili Başaklar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.